Merhabalar, Tanrı Daima Tedbirli Kıyafet Giyer kitabımız. Bir bilgisayar iyi çalışmadığında daha iyi işleyen bir program yüklemek gerekir. Senin bakış açını geliştiren, kaygılarını, kuşkularını, sıkıntılarını aşmayı sağlayan bir dizi deneyim yaşamalısın. Seni cüretkar olmaya, deneyimlerde bulunmaya, fikirlerini uygulamaya koymaya, düşlerini somutlaştırmaya yönelteceğim. Kısacası sen farkına bile varmadan bugün sana baskı yapan ve seni tamamen hapseden bu kölelik zincirini parçalayacağım. Hayatını yaşayabilmen hem de dibine kadar yaşayabilmen için seni özgürleştireceğim. Evet, intihara meyletmiş kahramanımızı durdurup böyle vaaz edip ikna edip ortaya çıkan altmış yaşındaki gizemli bir adam ve süreç. İnsanların beklentilerine ille de uygun olmaman, her zaman onların ölçütlerine, değerlerine uyum sağlamaman, farklılığını sergilemeye cesaret etmen gerekecek. Kısacası başkalarına vermeyi arzuladığın imgeyi boş ver gitsin. Senin hakkında ne düşündüklerini fazla dert etmemeyi öğren. Kendi farklılıklarını tamamen üstlendiğinde o zaman başkalarının farklılığına da eğilebilir ve gerektiğinde kendini buna uyarlayabilirsin. Sen başkaları için çaba gösteren biri olmayı seviyorsun ve buna karşılık fedakarlıkların karşılığında değer görmeyi umuyorsun. Biraz da kendinden şikayet etmeyi ve böylece insanların sempatisini kazanmayı seviyorsun. Aramızda kalsın. Palavra bu. Bütün incelemeler gösterir ki kendi tercihlerini üstlenenler ve yaşamayı seçtiklerini yaşayanlar bize daha cazip gelir. Sonuç olarak bitmez tükenmez yakınmalar yalnızca seni heyecanlandırır. Yaşamda bizi korkutan her şeyden uzak durmaya çabaladıkça korkularımızın çoğunun kendi zihnimizin eseri olduğunu keşfetmemiz engellenir. İnanılan şeyin hatalı olup olmadığını bilmenin tek yolu onu pratikte sınamaktır. Dolayısıyla kimi zaman kendimize biraz şiddet uygulamak pahasına da olsa kendi elimizden tutmamız, belki de yanıldığımızı anlamak için kendimize bir şans vermek amacıyla bizi kaygılandıran şeyi deneyimlememiz yararlı olur. Platon'un mağarası. Platon çok karanlık bir tür mağarada doğmuş ve buradan asla çıkmamış insanları anlatır. Burası onların evrenidir. Donuk ve hüzünlü olsa da aşina oldukları, dolayısıyla teskin edici bir yerdir. Alışkanlık. Bugün birçok insan farkında olmadan Platon'un mağarasında yaşıyor. Meçhul karşısında yaman bir korkuları var ve kişisel olarak onları etkileyecek her değişimi reddediyorlar. Fikirleri var, projeleri var, düşleri var ama bunları asla gerçekleştirmiyorlar. Doğrulanmamış binlerce korkuyla felç olmuşlar. Elleri ayakları kelepçeli. Oysa anahtarları da yalnızca kendilerinde, boyunlarında asılı ama asla ellerine alamıyorlar. Ömrün boyunca genç kalmak istiyorsan gelişim göstermeye, öğrenmeye, keşfetmeye devam et. Ve kendini ruhunu körelten alışkanlıkların içine ya da zaten yapmayı bildiğin şeylerin uyuşturan rahatlığına kapatma.
Kurallara uyum sağlayan kişi düşünmekten kaçınır. Çerçeve içinde kalarak akıl yürütürsen herkesin daha önce düşünmüş olduklarından başka çözüm asla bulamazsın. Çerçeve dışına çıkmak gerekir. Evet, alıntılardan malum bir psikiyatri kitabı. Yazarımız da aynı zamanda bir psikiyatrist zaten. Önce roman olarak bakalım. Gayet akıcı, yalın bir dili var kitabımızın. Ee, karakterler, kurgu, bunlar hep akışta, hep takipteyiz ki hani dört yanımız vaazlarla kuşatılmış olsa da dediğimiz gibi, çünkü bir psikiyatri kitabı ama e, aynı zamanda da romandaki o romanı roman yapan öğeler de gayet başarılı. Hatta işin içinde sürprizler var, işin içinde gizem var. Tamam yani on numara olmasa da e, kurtarırdı yani. Tabii ki de ama işin asıl meyvesi o e, vaazlar dediğimiz, o psikiyatri dediğimiz bölüm. Yani kişinin halleri, düşünceleri, başkalarına karşı davranırken ne kadar kendimiz olabiliyoruz, ne kadar hayır diyebiliyoruz ya da ele güne karşı diye diye hayatı kendimize dar etmemiz, hep o istemek, öğrenmek, yapmak, becermek, bunları görüyoruz, bunların hazzını görüyoruz ve bunlar çok başarılı. Ya sorgulatan, ufuk açan, hepimizi illaki bir yerlerden yakalayan güzel düşüncelerdi. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.